Ani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iTunes'ta ödeme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız sizlerle izleyicilerimizle birlikte. Bunun için ayarlar uygulamasını açıyorsunuz ve adınıza dokunun. Ödeme ve teslimat seçeneğine dokunup Apple kimliğinize giriş yapmanız istenebiliyor. Tabi bu cihazınızdan ayarlar kısmına ödeme yöntemi ekleyeden kendiniz ödeme yöntemi ekleyip ardından iTunes'ta bu ödeme yönteminizi kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle söyleyeyim. iTunes'ta para da ekleyebilirsiniz. Bakiyem kısmına tıkladığınızda kredi kartı, banka kartı ya da kullanmış olduğunuz bir hediye kartı yöntemiyle yine ödemek için para ekleyebilirsiniz. iTunes'ta birçok ödeme yöntemi var. Siz istediğiniz ödeme yöntemini kullanarak herhangi bir satın alım gerçekleştirebilirsiniz. Bunu da söyleyelim sizlere. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.